Dursun Özbek, ligde lider olmalarına rağmen şampiyonluk için henüz kutlama yapmayı düşünmediklerini ifade ederek takımın tam konsantrasyonla mücadeleye devam ettiğini söyledi. Şampiyonlukla ilgili bitmiş bir şey yok. Ben her zaman şuna inandım. Bir görevi tamamlamadan kutlaması yapılmaz. Önümüzde 4 lig ve 1 kupa maçı var. Lige başladığımız günden beri sürdürdüğümüz konsantrasyonu ve sadece sahaya odaklanma fikrimizi aynen devam ettiriyoruz. Hiç kimse bizden erken bir kutlama beklemesin. Lig aritmetik olarak sonuçlanmamıştır. Sonuçlanmadan herhangi bir faaliyet içinde bulunmayacağız. Özbek, taraftarların erken kutlama yapmaması gerektiğini vurgulayarak tüm dikkati şampiyonluk yolunda sahaya çevirdiklerini belirtti. Amacımız elbette ki hem Süper Lig'i hem Türkiye Kupası'nı kazanmak. Mayıslar Galatasaray'ındır. Mottosunu kuvvetlendirmek için bu başarıyı sağlamak zorundayız. Ben ve arkadaşlarım bu başarı için tüm dikkatimizi sahaya çevirdik. Futbolcularımızla, teknik kadromuzla birlikte Galatasaray sevdalılarına kupalar hediye etmek için elimizden gelen en kuvvetli şekilde çalışıyoruz. Son dönemde transfer gündeminden düşmeyen Victor Osimhen hakkında da konuşan Özbek, transfer sürecinin henüz başlamadığını belirterek şunları söyledi. Türkiye'de 85 milyon kişi aynı soruyla bana geliyor. Bir yarış halindeyiz şu anda. Futboldaki yarış bitmemiştir. Bu konuda transferler Haziran'ın başındadır. Bu konuda hiç kimse kimi alacağız, kimi satacağız şeklinde bir düşünce içinde olmasın. Biz sahaya odaklandık. Önümüzde 5 maç var. 5 maçı da kazanıp taraftarlarımızı mutlu etmek için çalışıyoruz. Gündemimizde şu an transfer yok. Günü gelince düşüncelerimizi paylaşacağız. Bu açıklamayla Osimhen transferiyle ilgili dedikodulara net bir yanıt veren Özbek, Galatasaray'ın şampiyonluk mücadelesine odaklandığını ve şu an için transfer görüşmelerinin gündemlerinde olmadığını vurguladı.